Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay soğanlı cevizli iç harcı ile inanılmaz derecede lezzetli bir börek tarifi hazırladım. Sizlerin de bu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamurunu sadece un, su, tuz ile yoğuruyorum. Hamur için iki su bardağı suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Orta sertlikte bir hamur hazırlayacağım. Ben bu tarifte toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Çünkü hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar kolay açılacaktır. Hamuru yoğurup toparladım. Şöyle kıvamını sizlere yakından gösterdikten sonra tekrar yoğurma kabının içerisine alıyorum. Poşete yapışmaması için üzerine biraz un serpiştirdim ve üzerini temiz bir poşetle kapatarak oda sıcaklığında dinlenmeye bırakıyorum. Hamur dinlenirken ben de böreğin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için sekiz tane orta boy soğan kullandım. Soğanları piyaz şeklinde doğradıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ eklemiş oldum. Tavanın içerisine aldım ve soğanlar yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanlar yumuşadıktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim ve salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar bu şekilde karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Bu arada iç harcını hazırlarken soğanın çok fazla suyunu salmaması için tavanın kapağını kapatmadım. Yüksek ateşte bu şekilde kavurdum. Şimdi üzerine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra iç harcını ocaktan alıyorum. İç harcını ocaktan aldıktan sonra daha hızlı soğuması için böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerine bir kase kadar ceviz ekleyip güzelce karıştırıyorum ve kenara kaldırıyorum. İnanılmaz derecede lezzetli bir iç harcı oluyor. İnanın bu böreği kime ikram ettiysem içerisinde kıyma olduğunu zannetti. yüzde yüz lezzet garantisi veriyorum. Tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka deneyin. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok çok beğeneceksiniz.
Ben iç harcını hazırlayıncaya kadar hamurda oda sıcaklığında yarım saat dinlendi. Dinlenen hamurun kıvamını görüyorsunuz, sakız kıvamına geldi. Şimdi hamuru rulo şeklinde uzattım ve on iki eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Daha sonra kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine aldım. Şimdi üzerine biraz un serpiştirip temiz bir poşetle örtüyorum ve oda sıcaklığında on dakika daha dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamurun kıvamını görüyorsunuz. Hamur kendini salmış, daha da yumuşamış. Artık bu aşamadan sonra kolaylıkla açılacaktır. Bezelerden bir tanesini aldım. Altına ve üzerine biraz un serpiştirdikten sonra bir merdane ile açmaya başladım. Hamuru ilk başta bu şekilde yuvarlıyorum. Daha sonra oklavaya sarıp elimle üzerine bastırıp kenarlarına doğru ittiriyorum. Bu yöntem sayesinde yufkayı kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açıyorum. Yufkayı açarken baktınız ki hafiften yapışmaya başladı. Üzerine çok az miktarda un serpiştirerek açmaya devam edebilirsiniz. Bu yufkayı öyle kocaman bir şekilde açmanıza gerek yok. Böreğinizi pişireceğiniz tepsinin boyutunda açmanız yeterli olacaktır. Ben açmış olduğum yufkanın büyüklüğünü şöyle tepsinin boyutuna göre ayarlıyorum. Daha sonra yufkayı kenara alarak tepsinin içerisine bolca sıvı yağ sürüyorum. Tarifimde kırk santimetre çapında yuvarlak tepsi kullanıyorum ve sadece sıvı yağ kullanarak böreğimi hazırlayacağım. Dilerseniz sıvı yağ yerine zeytinyağı kullanabilirsiniz, tereyağı kullanabilirsiniz. Ama sıvı yağ ile de çok lezzetli bir börek oluyor. Tepsinin içerisine sıvı yağını sürdükten sonra açmış olduğum yufkayı tepsinin içerisine yerleştirdim ve yufkanın üzerine de fırça ile sıvı yağ sürüyorum. Daha sonra kalan yufkalarda aynı şekilde açarak tepsinin içerisine alıyorum. Her bir yufkanın üzerine mutlaka fırça ile sıvı yağ sürüyorum. Bu şekilde üç tane yufkayı üst üste katladıktan sonra şimdi iç harcını yerleştireceğim. Bu tarifte her üç yufkadan sonra iç harcını yerleştireceğiz. Kalan yufkalarda aynı şekilde açıp üçer üçer üst üste katlayacağız. Ve mutlaka her yufkanın üzerine bol miktarda sıvı yağ sürmemiz gerekiyor. üç yufkadan sonra iç harcını yerleştireceğim için hazırlamış olduğum iç harcını kabaca üçe böldüm. İnanılmaz derecede lezzetli bir tarif oluyor. Dilerseniz soğanın içerisine kıyma ekleyebilirsiniz veya farklı iç harçları ile hazırlayabilirsiniz. Patates gibi, ıspanak gibi, pırasa gibi. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.
Bu arada hazırlamış olduğumuz böreğin adı kömbedir ve yöresel bir lezzettir. Sizler de daha önce denemediyseniz bana güvenerek deneyebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Yorum yapan, beğen butonuna basan herkese çok çok teşekkür ederim. Ayrıca dilerseniz beğendiğiniz tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Yufkaların hepsini teker teker açıp tepsinin içerisine aldım. Her üç yufkadan sonra iç harcını yerleştirip dokuz tanesini tepsinin içerisine yerleştirdim. Şimdi kalan üç yufkayı böreğin üst tabanı için tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Daha sonra üzerinin sosunu sürüp böreği kesip önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki yüz seksen derece fırında pişireceğim. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz, kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Böreğin üzeri için artan üç yemek kaşığı kadar sıvı yağının içerisine bir yemek kaşığı yoğurtu ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra fırça ile böreğin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için ayarladım. Şimdi fırın ısınıncaya kadar böreği dilimliyorum. Bu böreğin özelliği çok kalın bir börek olmuyor. Her bir yufkanın üzerine sıvı yağ sürdüğümüz için katları tek tek sayılan ve gerçekten de çok lezzetli bir börek oluyor. Denemenizi ısrarla tavsiye ettiğim tariflerden bir tanesi. Bu arada dilerseniz kanalımda daha önceden yayınlamış olduğum birbirinden lezzetli birçok börek tarifine ulaşabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Böreğimiz artık pişmek için hazır. Daha şimdiden iştah açıcı görünüyor. Şimdi böreği önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki yüz seksen derece fırında nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Böreği fırından aldıktan sonra mayasız bir börek olduğu için üzeri kuruyabilir. Islak bir bezle örttüm ve bu şekilde yarım saat boyunca beklettim. Şimdi böreğin dokusunu şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Üzeri çıtır çıtır, ara katları tek tek sayılan, böreği yerken kıymalı börek olduğunu düşüneceğiniz gerçekten çok lezzetli bir börek tarifi oldu. Tarifimi mutlaka deneyin. Eminim ki denedikten sonra sizlerin de favori tarifleriniz arasında olacaktır. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.